Delillerdir. İspat edilene kadar her insan suçsuzdur. Masumiyet karinesi olarak bilinen ve her bireyin temel hakkı olan lekelenmeme hakkı Adnan Oktar davasında neden rafa kaldırıldı? Savcılığın hazırladığı iddianamede bile bulunmayan iddialar, gizli olan soruşturma safhasında basında yer alması ve kamuoyunun yalanlarla camiamıza karşı provoke edilmek istenmesi. Bu kara propaganda usulünü etkin pişmanlıktan faydalanan sanıkların vekili Avukat Celal Ülgen, Sözcü Gazetesi'nde Nil Soysal'a verdiği röportajda şöyle anlatıyor. F B I'deki kırk sekiz yıllık başkanlığı boyunca Edgar G. Hoover, Rosenberg'i itham eden soruşturmacı, soruşturma yapanlara ithamı o kadar ağır, itibar kırıcı ve çok yönlü yapınız ki doğru olmasa bile yargıçlar ceza vermemezlik etmesinler demişti. Yalan haberlerle yapılan dezenformasyonlarla lekelenmeme hakkı göz ardı edildiğinde onarılmaz büyük zararlara yol açtığını birçok tarihsel olaylarla biliyoruz. Masumiyet karinesinin göz ardı edilme sebebini Sayın Profesör Doktor Ersan Şen şöyle anlatıyor. Basın yayın organları tarafından sınıfta kaldığımız tartışmasızdır. Çünkü suça konu olabilecek eylemlerde, özellikle kamuoyuna mal olmuş kişi veya olaylarda masumiyet, suçsuzluk karinesine dikkat edilmediğini, haber hazırlayan ve sunan kişinin bir gün kendisine lazım olma endişesini bile hissetmeden gerçekte tiraj ve reyting uğruna ancak görüntüde haber alma verme hakkı adına henüz şüpheli veya sanık olan insanların, ailelerinin, hatta iş yerlerinin kurban edildiklerini görüyoruz. Neyi feda ederek? Masumiyet karinesini. Ne uğruna? Habercilik. Profesör Doktor Nevzat Tarhan şöyle açıklıyor.
E, kara propagandada kaynak da e, belirsiz olduğu gibi kaynak aynı zamanda ters kaynaktır.
Karanlık.
Yani kaynak belirsizdir. Kimin yaptığı belli değildir. Yanlış kaynak gösterilir hatta. Yani yapmayan kişiye iftira vardır içinde.
Evet.
Ve kullanılan yöntem de ya iftira, yalan, hile, entrika, ya adam öldürme, her şey dahildir bunun içerisinde.
Evet.
Kara propaganda en bu bu etik etik olmayan bir
En kirlisi.
Bir fikir topluluğu olan Sayın Adnan Oktar ve arkadaş grubuna yapılan bu kara propaganda ve suç örgütü iddiası